Mobil tarafta sunum hazırlayabileceğimiz iki tane alternatif tanıtacağım. Bunlardan bir tanesi Google Slaytlar. Google Slaytlar'da bir sunu başlatmak için artı düğmesine basıyoruz. Yeni slide dosyası diyerek bir adet boş bir sunu dosyası oluşturuyoruz. Hemen buradan sunumuza isim veriyoruz ve slide içeriklerimizi oluşturabiliriz. Yeni slide oluşturmak için buradaki artı düğmesine basarak bir slide düzeni seçiyorum. Daha sonra sunumumuza herhangi bir nesne eklemek için artı düğmesini kullanıyorum. Bir resim eklemek için fotoğraflardan veya kameradan, galerimizden resim ekleyebiliriz. Yine bir şekil eklemek için bunları kullanabiliriz. Çizgiler ve bir tablo oluşturabiliriz. Şuradaki üç noktaya basarak sunumumuza bir tema uygulayabiliriz. Beğendiğimiz bir temayı seçerek bunu sunumumuza uygulayabiliriz. Çalıştığımız sunuları buradan indirebiliriz. İndir diyerek P D F olarak veya P P T X yani PowerPoint dosyası türünde indirebiliriz mobil cihazımıza ve daha sonra istediğimiz gönderme işlemlerini veya çalışmalarımızı daha sonra farklı ortamlara taşıyabiliriz. Tanıtacağım bir diğer mobil ofis uygulaması Microsoft'un Office yazılımı. Bu uygulamayı kurduktan sonra bir Microsoft hesabı istiyor. O hesapla açılış yapıyoruz. Daha sonra bir doküman oluşturmak için artı düğmesine basıyorum. Burada Word, Excel, PowerPoint'i seçiyorum ve sunu dosyası oluşturmak için boş bir sunuya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı özellik var Office PowerPoint'te mobil cihaz için. Yeni slide eklemek için buradan artıya basıyoruz. Slaytlarımızı ekleyebiliyoruz. Slaytlarımızın düzenini değiştirmek için buradan düzene basabiliriz. Ekle düğmesinde yine tablolar, resimler, yine kamera ve galerimizden resimler ekleyebiliyoruz. Artı olarak videolar ekleyebiliyoruz. Ses dosyaları. Bunların hepsi mümkün. Sunumumuzun şablonunu değiştirmek için tasarım bölümüne giriyorum ve temalara tıklıyorum. Buradan dilediğimiz, beğendiğimiz bir şablonu sunuya uygulayabiliyorum.
Yine mobil cihazlarda Office yazılımında geçiş efekti slaytlara uygulayabiliyorum. Uygulamak istediğim geçiş efektini slaytı seçtikten sonra buraya tıklayarak uyguluyorum. Şu an ikinci slaytı seçtim. Her birine farklı efektler uyguluyorum. Bu efektleri test etmek için buradan slide oynatıcıya tıklıyorum ve efektlerin uygulanışını görüyorum. Masaüstü versiyonunda olduğu gibi animasyon ekleyebiliyoruz mobilde de. Şu anda bu yazıya animasyon eklemek için giriş efektlerinden herhangi birini seçebilirim. Ben rastgele bir efekt uygulanmasını istiyorum. Yine bunun uygulanıp uygulanmadığını, nasıl olduğunu görmek için slaytı başlatıyorum. Gördüğünüz gibi yazıma bir tane animasyon uygulandı. Sunu dosyasını indirmek için paylaş düğmesine basarak tam belge, yani bütün sunuyu indirmek için buraya tıklıyorum. Ya sunuyu sunu dosyası olarak, P P T X olarak veya P D F dosyası olarak indirebiliriz. Burada bize nereye kaydedeceğimi soruyor. İstersek buluta, Google Drive gibi bir yere veya mobil cihazımdaki dosya yöneticisine, galerime kaydedebilirim.